BLACKPINK stajyerlik günlerini hatırladığında gözyaşlarını tutamadı. Habere geçmeden önce K Magazin kanalına abone olmayı ve zile basarak bizi desteklemeyi unutmayın. BLACKPINK, sekiz Ağustos iki bin on altıda çıkış yaptıklarında dünyayı kasıp kavurdu. Bu anda, dünyanın her yerinden insanlar Blackpink'in fandomunun adını temsil etmek için kendilerine, Blinkler, demeye başladılar. O zamandan beri milyonlarca hayran toplamaya başladılar. Ancak birçok şüphecinin inancının aksine, Blackpink'in başarısı onlara gümüş tabakta sunulmadı. Grubun Taylandlı dansçısı Lisa, hayallerinin peşinde Güney Kore'ye gitti. iki bin on birde Kore'ye geldiğinde tek kelime Korece bilmiyordu ama bugün akıcı bir dilde konuşuyor. Jennie altı yıl eğitim aldı ve stajyer günlerinde en iyi halini ortaya koydu. Jisoo, stajyer iken bir S M Entertainment oyuncu ajansı tarafından izlendiğinde bile Y G Entertainment ile sıkışıp kaldı. Rose Avustralya'daki kırsal kasabasından Y G Entertainment'ın seçmelerinin yapıldığı büyük şehire gitti. Bu onun için zordu ama denemelerin bugün sevilen bir ünlü ve müzisyen olma yolculuğunu etkilemesine izin vermedi. Staj günleri, öğlen işe gidecekleri ve ertesi gün saat ikide bitirecekleri için zorluklarla doluydu. Bu süre zarfında, çok yönlü sanatçılar olmaları gerektiğinden, çeşitli uzmanlık alanlarında çok fazla ders almak zorunda kaldılar. Rose ve Jisoo, stajyerlik günleri hakkında sık sık düşündüklerini, çünkü o zamanlarda yapacak çok ödevlerinin olduğunu ifade ettiler. Duygusal sohbetleri yüzünden Rose gözyaşlarının düşmesini engelleyemedi. Özellikle o zamanlarda ailesini çok özlediğini söylediğinde. Doğal olarak, üç yakın arkadaşı, iyi yaptın, diyerek onu teselli etti. Ve stajyerlik dönemi hepsi için çok zor bir dönem olduğu için hepsi onu anladı.